Gözlerimden erisin tüm dünya.
Evet, merhabalar. Bugün Filistinli çocuklara destek olmak için buraya geldik. Benim de 3 çocuğum var. Filistin'e destek olmanın herhangi bir dili yok. İnsan çizim yaparak, şarkı söyleyerek farkındalık oluşturabilir. Bugün de çizim yaparak bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Kalbimiz yanıyor, kalbimiz onlarla birlikte. Bir sürü Filistinli çocuğumuzu kaybettik ama en azından biz buradayız, biz sizinleyiz, sizin yanınızdayız demek için karınca misali elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde. Yani üzgünüz ama en azından buradayız. Bu şekilde. En azından bu şekilde safımızı belli etmeye çalışıyoruz.
Resim çiziyoruz Filistin ve Türkiye şeylerinde.
Evet.
Karpuzlar, çiçekler falan öyle şeyler çiziyoruz.
Filistin için resim yapıyoruz.
Evet.
Ve resim çizerken de çok eğleniyoruz.
Evet. Filistin'deki çocuklar için neler söylemek istersiniz?
Onlara çok üzülüyoruz ve onları destekliyoruz.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz? Bir şey söyler misiniz? Neler yaptın sen burada?
Filistin bayrağı, Türkiye bayrağı, karpuz çizdik.
Evet.
Filistin resimleri çizdik. Ondan sonra isimler yazdık. Yazılar yazdık.
Evet. Peki. Söyle bakayım ne söyleyeceksin?
Filistin'i çok seviyorum. Filistin bizim için çok önemli.
Yeter yeter.
Filistin bayrağı çizdik. Karpuzlar çizdik. İnşallah bir gün Filistinliler özgür olur.
İnşallah.
Kıyafet, yiyecek gönderiyoruz Filistin'e.
Tamam.
Evet.
Neler yapıyorsun? Evet, söyle.
Filistin'e mektup yazıyoruz.
Evet, kurs olarak yazıyoruz bizim sınıf olarak.
Peki, teşekkür ettik. Sağ olun.
Sokaklarda nasıl uyuduklarını bilmiyorum.
1917 Balfour Deklarasyonu'yla Yahudi göçlerine açılan ve ardından İsrail'in işgal ve saldırılarına maruz kalan Filistin, 7 Ekim'den bu yana tarihin gördüğü En ağır soykırımı yaşamaktadır. %70'den fazlasını kadın ve çocukların oluşturduğu, 50 bine yakın kişinin şehit olduğu, 100 bine yakın kişinin yaralandığı, 70 binden fazla binanın yerle bir edildiği, 2 milyon insanın yerlerinden edildiği Gazze, insanlık aleminin utanç tablosudur. Başta İslam ülkeleri olmak üzere kınamanın ötesine geçilmemesinden cesaret bulan işgalciler her geçen gün daha da çirkinleşmektedir. Birleşmiş Milletler'in temel kuruluş felsefesi sayılan ve dünya ülkeleri tarafından değer olarak kabul edilen Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi, Soykırım Sözleşmesi, Roma Sözleşmesi'ne atıfla insanlığa karşı suçlar, Cenevre Sözleşmeleri, Çocuk Hakları Sözleşmesi gibi metinler sadece kağıt üzerinde kalmış ve defalarca yok sayılmıştır. Daha tesirli bir boykot uygulaması yapmak zorundayız. Bugün burada Filistinli çocukların, annelerin, zulüm altındaki bütün kardeşlerimizin seslerini duyurmak, onların haklarını teslim edebilmesi ve bu zalimce saldırıların ve işgalin sonlandırılması için Filistinli çocuklar için çiz etkinliğinde bir araya geldik. Çocuklarımızın ve gençlerimizin dualarını, güzel temennilerini ve zalimlere karşı duruşlarını tuvallerimize resmettik. Rabbimizden niyazımız bu zulüm ve işgalin tek vazitte son bulmasıdır. Sadece Filistin'deki çocukların değil, Doğu Türkistan, Afganistan, Keşmir, Arakan, Ukrayna, Sudan ve Yemen'deki bütün çocukların özgürce oyun oynayacakları, kendilerini güven içerisinde hissedecekleri güzel günlere kavuşmasıdır.